misali, kıvrım kıvrıma kalya ya, bir yanda akan benim, öbür yanda sakarya ya, su iner yokuşlardan, hep basamak basamak, benim sağlığım yazım, yokuşlarda susamak büyük küçük kainat Su çıkan buluta bak bu inan suya inat Fakat Sakarya başka yokuş mu çıkıyor ne Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine Çatlıyor yırtınıyor yokuşu sökmek için Hey Sakarya'm kim beni suya vurulmaz perçin fırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya, sana mı düştü büyük? Bu da daha, daha hor, bu da daha, daha öksüz, bu da büyük. Ne ağırım tuhandır başındaki Sakarya, bin bir başı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsanlar sanıyordum mukaddesi ki hamal, hamallık ki sonunda vatandan arkadaştan. Şimdi de dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an, kehkeş kaçmış eski günleri an. Hani Yunus ki kıyımda geziyordu, hani ardına çır çır kubbeler oldu. Nerede kardeşlerin cömertini, yeşil tuna, giden şanlı akıncı, ne gün döner yurduna. tam tek bir. mu deli rüzgar o sedayı Allah bir. Bütün bunlar sen nedir? Bugün hiç bilmeceler. Sakarya kandillere kazan döktü geceler. Vicdan azabına eş. Kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin. Öz vatanın da ya. İnsan üç beş damla kan. Benim hak üç beş damla su. Bir hayat kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat türenleşler. Sizi kim diriltecek? Kaftan hastalar belki çeker de bir kıl. Bu efiksel sualin kılını çekmez akıl. Sakar saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ki biz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar. Kandan ve çamurdanız. kadar. Aldırma. Böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefermini yatan sana tabuttur havuz. Sen kıvrıldan gideyim son peygamber kılavuz. Yolunun varlık